Ay çok yakıştı. Yine çok güzelim. <laughs> Değil mi Bitter? Durur musun? Saçını ısırıp durma. Zencefil. Tamam ya. Bitter. Zencefil. Efendim anne. Zencefil, rujumu ne yaptın? Hadi çabuk işe gitmem gerekiyor. Derse yetişeceğim. Şey, Bitter almıştır. Bitter alamaz Zencefil. Rujum nerede? Hadi çabuk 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 ver bana. Derse yetişmem gerekiyor. Aa, bandanamı da takmışsın. Bana daha güzel yakışıyor. Sana çok güzelim. Evet, sen çok güzelsin Zencefil. Hemen söyle, rujumu nereye koydun? Şey, anneden alıp kırdım. Nasıl yani kırdın? Özür dilerim. Yanlışlıkla elimden kaydı, düştü, kırıldı. Ya Zencefil, ama izinsiz eşyalarımı almamam ge- gerektiğini biliyorsun Zencefil. Biliyorum anne. Özür dilerim. Hmm.